Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Burada gördüğünüz örgü tellerden birçok projeler yapılmıştır mutlaka. Ben de yaptım daha önceden. Yine çok da keyif alarak yapıyorum. Bunların böyle eğilip bükülmesi, esnekliği, kıvrımları kurtarıcı oluyor bazı yerlerde diyebilirim. Ve çok güzel şekiller verebiliyorsunuz. Tabii şu kenarları oldukça keskin. Keserken ve de şekil verirken de dikkat etmemiz lazım. Bunun için deri eldiven de kullanabiliyoruz. Ben bugün takmadım. İnşallah bir problemle karşılaşmadan güzelce bunları şekle sokabiliriz. Ben şöyle kıvırdım. Size de gösteriyorum. Şöyle bir görseli olan bir çalışma yapmayı deneyeceğim bugün. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Kendisinden çıkartmış olduğum şu şekilde teller var. Bunlarla tutturmaya çalışacağım. Biraz zor oluyor. Küçük alanları tutturması güzel oluyor ama geniş alanlarda sorun yaşayabiliyoruz. Onun için şöyle naylon ipler var kalın. Pamuklu ipler de olur, problem değil ama biraz kalın olması lazım ki iyi asılabilelim. Şöyle takalım ipimizi. Şimdi şurayı özellikle tutturmak istiyorum ki ayrılıp gelmemeli. Şu şekilde. Bugün ben de aşı oldum. 4. aşımı. Aslında çok da kendimi mutlu, keyifli hissetmiyorum ama bugünümüze de şükür diyelim. Kolumuz taş gibi oldu. Şimdi buralardan ayrılmaması için sağlamlaştırmamız gerekiyor. Çıkanlar da olacak mutlaka. Ellerimize batmaması için çok dikkatli çalışacağız. Şu şekilde. Sülfile yapar gibi. Çıkan telleri alabiliriz sonradan.
Birini uzun şöyle tasarlayalım. Biri uzun, biri kısa da olabilir şu şekilde. Biraz daha çevirebiliriz. Şöyle de olabilir, evet. Şu halini beğendim. İyice sıkılaştırıp bağlayacağız. Sonradan ne kadar iyi tutturursak çalışmamız kolay olur. Sorun yaşamayız. Çimento işine girdiğimiz zaman geri dönüşü biraz zor oluyor. Onun için baştan güzel çalışmamız gerekiyor. Şöyle. Şu şekilde maskeleme bandıyla bantlıyorum. Sulu harç yaptım. Bez kumaşla kaplayacağım. Bu şekilde. Bir gün beklettik. Biraz sert bir kalıp oluşturduk. Kurudu. Şuradaki bağlamış olduğum yeri kestim. Çünkü harç da girdiği zaman iyice birleşecekti. Şu açı benim için uygun gözüküyor. Şöyle. Şimdi bunu ne yaptık? Krema kıvamında harç tarifimize uygun olarak şu şekilde fırçayla sürebileceğimiz bir harç hazırladım. Buna 2 bardak çimento, Yaklaşık 1,5 bardak da su ilave ettim. Şu kıvamı ayarlayabilirsiniz. Bakın şöyle gayet güzel bir kıvam oldu. Bunu tüm yüzeyine fırça yardımıyla süreceğiz. Şimdi geldik boyamasına. Bunun zeminini öncelikle kirli beyazla bir boyamayı düşünüyorum. Ve açık kahve, krem tonlarında gideceğiz. Bakalım şimdi boyadıkça insana daha çok renk ilhamı veriyor. Başta ben de bazen kestiremiyorum, karar veremiyorum nasıl bir boya boyasam falan derken bir anda olay akışına gidiyor ve doğaçlama da olabiliyor. Şimdi kirli beyazdan biraz sürelim şuraya. Fırçamı sadece ıslatıyorum. Islatmam yeterli. Fazlasını şöyle bir kağıta alıyoruz. Daha sonra da şöyle fırçama iyice boyadan aldıktan sonra şöyle yukarıdan veya aşağıdan nasıl kolayınıza giderse bir boyayalım. Açık kahve tonlarında şu şekilde bazı yerlerini açık tonda, koyu tonda, gölgeli bir şekilde boyuyorum. Açık kalmasını istediğim yerleri inceltiyorum fırçayla. Koyu olan yerlere biraz boya ilave ederek şu şekilde yediriyorum. Zevkinize göre sizler istediğiniz renkte, tonda boyayabilirsiniz.
Şimdi şöyle koyu bakır tondan tonlama yapacağım tekrar. Bakın şöyle her tarafına değil, bu şekilde dokunuşlar yapıyorum. Biraz da arkadaşlar içindeki beyazlığı hissettirmesi ve daha böyle sırıtmaması için üzerine biraz daha antik gümüş süreceğim. Uyumlu olması adına. Çok fazla değil tabii ki de ama şöyle bakın yavaştan o beyazlığın çiğ halini alması için şöyle bir sağdan sola şöyle fırçayı, bir de yukarıdan aşağı kullanırsanız harika bir ton elde edersiniz. Hem yemiş olur, tamamen kaynaşır alttaki renkler. Böyle üzerinde sırıtmaz. Alttakinin fazlalığını da almış olduk böylece bakın. Şöyle yakından göstereyim size. Gümüşü içine kattığımız zaman tüm mobilyalarla da uyum sağlayacaktır. Kahve ve gümüşün geçişleri var. Yani zıt gibi dursa da kaynaştığı zaman her şeye yakışacak, hissettirecek kendini.
Zaten nereye koymanız gerektiğini o söylüyor. Ya da ben görüyorum, bilmiyorum artık. Mesela şurası kalmış. Evet. Gördünüz mü? O içinde görünen beyaz damarlara da artık sırıtmama efekti veriyor. Vazomuzu tamamladık. Sunuma hazır hale getirdik. Üzerinde bronz renkler, bakır renklerle tonlama yaptık. Kurutulmuş bitkilerden ve el yapımı yine bakır tonlarında gülümüz vardı. Bunlarla dekore ettik. Tabii onu daha sonra göreceksiniz. Aşamalarında izlediniz. Ama yine de hatırlatmak istiyorum. Bunun telin üzerine mutlaka kumaşla, çimentoyla şekline uygun olarak donduralım. Ondan sonra tekrar çimentolayalım. Kalan parçalarla yine böyle şekiller, görsellikler de verebilirsiniz. Kendi haline bile kalabilir. İnanın bundan neler çalışılmaz ki. Mesela kapınızın girişinde bir şemsiyelik olsun istemez misiniz? Daha büyük ebatlarda geniş daha çalışırsınız. Birini kısa, birini daha uzun yaparsınız. Size şemsiyelik.
Bu videoda isterseniz sarmal bir obje nasıl elde edilir veya şu yuvarlaklık nasıl oluşturulabilir, bununla ilgili size bir fikir vermeye çalıştım. Evet, bu örgü tellerinden gerçekten istediğiniz sarmal şekilleri verebilirsiniz. Şöyle giriş kapınızın karşısında size şık bir şemsiyelik olabilir. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Biraz daha uzun, biraz daha geniş ve birisini kısa, birisini uzun yapabilirsiniz. Artık tasarlaması, buluşlar size ait. Ben bu şekilde bir vazoya dönüştürdüm. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, anında bildirimlerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Yeni videolarda buluşmak üzere. Sağlıkla, sevgiyle mutlu kalınız. Hoşça kalınız arkadaşlar.